Arkadaşlar merhaba. ÇÖZÜM üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Test üçteyiz. Bölüm bir, test üç, üçgende açı. Öncelikle kanalıma abone olur ve hala beğenmediyseniz videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Sevinirim. Arkadaşlar birinci soru A B C üçgeninde C D dış açıortay A B ve A C birbirine eşittir diyor. yirmi yedi derece vermiş ve bize x kaç derecedir diye sormuş. Şimdi harflendirmemiz gerekiyor bu tarz sorularda. Şuraya ben A açısı dedim. Yine buraya A açısı diyebilirim. Şu üçgende iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıdır. Yani şurası nedir arkadaşlar? A artı yirmi yedi. İkizkenarlıktan dolayı x'in de esasında A artı yirmi yediye eşit olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar şu bölgedeki üç açının toplamı kaç derece olacak? yüz seksen. üç A artı yirmi yedi eşittir yüz seksen dersek üç A eşittir ondan yedi çıktı üç, yediden iki çıktı beş, yüz elli üç. A da buradan elli bir derece olur ama bize A'yı sormuyor, X'i soruyor. X de A'dan yirmi yedi derece fazla. Toplarsak yetmiş sekiz olur. Birinci sorumuzun cevabı arkadaşlar Ceyhan. İkinci sorumuzdayız. Bir dik üçgen var arkadaşlar. A E ve E C birbirine eşitmiş. B D ile bakın şöyle kırmızı ile göstereyim. B D ile B C de yine birbirlerine eşitmiş. Burada da bir ikizkenar üçgen var. Ve yine kırk dereceyi vermiş bize ve x'i soruyor. Öncelikle dik üçgende muhteşem üçlüyü hatırlatalım. Muhteşem üçlü neydi? Hipotenüse bir kenar ortay indirirsek, normalde kenar ortay burayı iki eşit parçaya böler. Muhteşem üçlü de bu da. Yani kenar ortayda böldüğü parçalar eşit. Yani burada şu parça, bu parça eşit olduğu gibi esasında bu parça da onlara eşittir sayın arkadaşlar. Şimdi burada şurası doksan derece, burası kırk derece olduğuna göre şurası kaç derece? elli. Yine burası arkadaşlar elli derece diyebiliriz. Yine eşitlikten dolayı ben şuraya bir A diyeyim. Bakın şu taban açısı elli artı A. O zaman ikisinin de ne olması gerekir? elli artı A. Neden? Kırmızı eşitliklerden dolayı, ikizkenar üçgenden dolayı. Artı olarak şu taradığım üçgende iki tane iç açının toplamı şuradaki dış açıya eşittir. Bakın iki iç açının toplamı buraya ya da elli artı elli yüz, buraya seksen kalır E açısına. Buraya yine ne kalır? yüz kalır. Şimdi arkadaşlar şuradaki üçgende kırmızıyla taradığımız üçgende iç açıları bir toplayalım. yüz artı elli artı A artı A eşittir yüz seksen diyelim. iki A buradan otuz, A'nın on beş olduğunu görüyoruz. Eğer A on beş ise X dediğimiz açıda kaç derecedir? altmış beş derecedir sayın arkadaşlarım. Dolayısıyla ikinci sorumuzun cevabı Edirne.
Üçüncü sorumuzdayız. A C paralel K L. Soruları çözerken muhakkak yan yazıları çok iyi okuyalım. Bazı bilgiler şekil üzerinde verilmez. A D ve D C birbirine eşit. B A D D A C eşit. Açıortayı vermiş ve kırk dereceyi vermiş. Bize x'i soruyor. Öncelikle şurada bakın bir Z kuralı var görüyorsunuz arkadaşlar. Z kuralını kullanalım. Burası kaç derece oldu? kırk. İkizkenar üçgen var. Taban açıları birbirine eşit. Eşit kenarların karşısındaki açılar birbirine eşit. Yine burası da kırk. Açı ortaydan dolayı burası da kırk arkadaşlar. Şimdi paralellikten dolayı arkadaşlar burada bir tane daha Z var. Bakın şöyle kırmızıyla gösterelim. E bu Z'nin bir iç köşesi seksen derece ise diğer iç köşesi nedir? Yine seksen derecedir. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun cevabı o. Dördüncü sorumuz biraz zor bir soru. Öncelikle uyarayım. E, burada biraz çember bilgisi de gerekiyor. Çemberde açı bilgisi de gerekiyor. Şu B köşesinden üçgeni A D boyunca katlamışlar. Şimdi ben üçgenin ilk halini çizmeye çalışayım şöyle. Uzatalım. Üçgenin ilk hali şuydu. Ve bakın arkadaşlar şu parçayı almışlar. Ee, nereye katlamışlar? Şuraya. O zaman bununla bu birbirine eşit. Bu parça nereye gelmiş? Buraya gelmiş. Onlar birbirine eşit. Bir de üçgenin ilk haline bakarsanız zaten muhteşem üçlü var. Hipotenüse bir kenar ortay indirilmiş. İndirdiği parçalara eşit olacak. Yani A D de şu üç parça, yani A D de bunlara eşit olacak. Peki başka verilen neler var? A C B, yani şurası B üssü olacak. Ufak bir yanlış yazım var. Şurası arkadaşlar yüz yirmi beş derece olarak verilmiş. Ve bize B üssü C D, yani şuraya nokta ile gösterdiğim açıyı bize soruyor. Şimdi ufak ufak harflendirelim. Arkadaşlar bir kere şunu bilelim. Katlamalarda kesinlikle ne vardır? Açıortay. Katlamalarda kesinlikle açıortay. Şu kat çizgisi A D olduğunu bize söylemişti. O zaman şu A D'nin burası arkadaşlar açıortay. Onu bir kere yazalım. Daha sonra şuraya biz e, alfa açısı dersek burası da yine alfa açısı açıortaylıktan. Bakın burada bir ikizkenar üçgen var arkadaşlar. A D ile burası neydi? D B birbirine eşit. Yani o zaman burası da alfa. Peki bu iki iç açının toplamı bir tane dış açı olacak mı? Yani burası da iki alfa olmalı mıdır? Evet.
Yine bakın burada bir ikizkenar üçgen var. Nerede? Şu bordo ile tarayayım tekrar. Bakın burada bir ikizkenar üçgen var. Yine burası alfa açısıysa B üssü açısı da burası da yine nedir? Alfa açısıdır. Peki sayın arkadaşlarım, bir de şöyle bir şey gösterelim. Ee, şu da onlara eşitti. bir, iki, üç parça birbirine eşitti. Muhteşem üçlüydü. Burası iki alfa ise yüz seksenden iki alfayı çıkarıp ikiye bölersek buradaki taban açılarını bulmuş oluruz. yüz seksenden iki alfayı çıkarıp ikiye bölerseniz doksan eksi alfa olur. Yani burası mesela doksan eksi alfa. Yine aynı şekilde burası doksan eksi alfa olacaktır. Bunları biliyoruz. Şimdi aynı şekilde o zaman burası da ne olur arkadaşlar? yüz yirmi beşi doksan eksi alfaya tamamlarsak otuz beş artı alfa. doksan ile otuz beşi toplayın yüz yirmi beş, alfalar da birbirlerini götürüyorlar. Şimdi arkadaşlar sorunun buraya kadar olan kısmı bile epey zor esasında. Daha sonra bu D noktasından bakın dört tane eşit doğru çıkmış. Ben D noktasını merkez kabul eden şu şekilde bir çember çizebilirim sayın arkadaşlar. Dolayısıyla şu eşitliklerin her biri yarıçap haline gelmiş oldu. E, dolayısıyla burada arkadaşlar merkez açılar ve çevre açılar söz konusu. Şimdi onlara bir bakalım. Dikkat ederseniz şuradaki açı iki alfa, bu bir merkez açı. Karşısındaki yayın ölçüsüne eşittir. Yani karşısındaki yay şurası nedir sayın arkadaşlarım? iki alfadır. Aynı yayı gören şurada çevre açı var. Bu da karşısındaki açının yarısıdır. Yani burası nedir sayın arkadaşlarım? Alfa. Bakın tekrar ediyorum. Şu iki alfanın karşısı iki alfadır merkez açı olduğu için. Bu çevre açı olduğu için karşısındaki yayın yarısıdır, alfadır. Şimdi şuraya çok dikkat. Soru bitti gibi bir şey. Şu açık yeşille şimdi taradığım üçgende bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Şu açı iki alfa eşittir diyoruz. Bu açıda otuz beş artı alfa. Neden? Taban açıları ikizkenar üçgenin birbirine eşittir. Alfanın buradan ne olduğunu gördük? otuz beş. Ama bize alfayı sormuyor. Şuradaki otuz beş artı alfayı soruyor. Bize otuz beş artı alfanın bulunduğu yeri sormuştu. Alfaya otuz beş dersek dolayısıyla toplam kaç çıkar? yetmiş. Bu oldukça arkadaşlar üst düzey bir soruydu. Hani bunu yapamadım diye üzülmenize bence gerek yok. Bu gerçekten çok ayırt edici bir soruydu. Şimdi geldik beşinci soruya. Arkadaşlar burada ne demiş? A B C bir üçgen, bir iç açıortay var ve x kaç derecedir demiş. Biz şuradan başlayalım. Bakın burada bir ikizkenar üçgen var. Şuraya x dedik. İki iç açının toplamı bir dış açı. Burası iki x. İkizkenarlıktan burası da iki x. Açıortay olduğu için burası da x. Şu üçgenin iç açıları toplamı beş x, yüz seksen. X de buradan ne çıkar? otuz altı. Dolayısıyla arkadaşlar beşinci sorumuzun cevabı Ceyhan.
Altıncı soruya geldik. A B ve A C birbirine eşitmiş. Hangileri onlar? Bakın şöyle zikzaklı bir şekilde gösteriyorum. A B ve A C doğru parçaları birbirine eşit. Ve burada bir ikizkenar üçgen var. B D ile de B C birbirine eşit. Yine orada da bir ikizkenar üçgen var. Onu da bir belirtelim şöyle farklı bir renkle. B D ile şuradaki ile B C birbirine arkadaşlar eşitmiş. Şimdi bize x kaç derecedir diye sormuş. Yine bir yerden başlayarak harflendirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ben şu açıya, minik açıya A diyorum. Burası eğer A artı on iki ise şu açının da A artı on iki olması gerekir ikizkenar üçgenlikten. Neden? Mavi kenarlar birbirine eşit, taban açıları da birbirine eşit olacak. Yine şuradaki ufak üçgende sayın arkadaşlarım, şu kırmızıyla taradığım ufak üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıdır. Dolayısıyla burası ne olur? A artı on iki, on iki, yirmi dört olur. A artı yirmi dört. Peki burası A ise arkadaşlar, şu açı A ise kırmızıyla koyu göstereyim. Büyük üçgen A B C üçgeni ikizkenar olduğu için şu açının da tamamı A olmalı. Yani buraya ne kalır? A eksi yirmi yedi. Evet, şimdi arkadaşlar burada yeşille gösteriyorum. Şurası A artı yirmi dört. Burası A. Burası da A eksi yirmi yedi. Üçünün toplamı kaça eşittir? yüz seksen. A artı yirmi dört artı A eksi yirmi yedi artı A eşittir yüz seksen derece. Topluyoruz. üç A eksi üç eşittir yüz seksen. üç A yüz seksen üç. A buradan altmış bir derece çıktı. Demek ki bizim şu büyük üçgende bakın A, B, C üçgenini buraya çizdim. Taban açısı A'yı altmış bir bulduk. Dolayısıyla burası da altmış bir ikizkenarlıktan dolayı. İkisinin toplamı kere bir iki kere altı on iki yüz yirmi iki çıktı. yüz seksenden çıkarırsak elli sekiz derece buluruz. Bu da çok kolay bir soru değildi esasında. Altıncı sorumuzun cevabı Ceyhan. Yedinci soruya geldik. Arkadaşlar B H, D C ve A D birbirine eşit. Şu üç parça birbirine eşit. Şimdi bize doksan dokuz derece olarak burayı vermiş ve x kaç derecedir diye soruyor. Ben şimdi D ile H'ı birleştirirsem. Burası bir dik üçgen olduğu için muhteşem üçlü var. Yani şu parça, bu parça ve bu parçanın birbirine eşit olma gibi bir zorunluluğu var. Peki yine başladık harflendirmeye. Ben buraya A dedim.
Buraya A dedim. İki iç açının toplamı bir dış açı olduğu için iki A oldu. Burası da yine ne oldu? iki A oldu. Şimdi arkadaşlar zurnanın zart dediği yere geldik. Bakın iki A ile iki A'nın toplamı şu açıya eşittir. Çünkü bu bunun dış açısıdır. iki A ile iki A'nın toplamı dört A. A artı doksan dokuza eşittir. üç A eşittir doksan dokuz. A buradan ne çıkar arkadaşlar? otuz üç. Eğer A otuz üç ise X'i bulmamız artık çok zor olmaz. Çünkü şurası iki A'ydı. iki A kaç derecedir? altmış altı. E bu açıda doksan derece. doksan A B C üçgeni düşün. A H C üçgeni düşün. Dik üçgeni. Bir açısı doksan. Bir açısı altmış altı. Bir açısı X. Topladık yüz seksen edecek sayın arkadaşlarım. altı, yüz elli altı artı X yüz seksen. ondan altı çıktı dört. yediden beş çıktı iki. Dolayısıyla yedinci sorumuzun cevabı Bolu arkadaşlar. sekizinci sorumuzdayız. Bu da güzel bir soruydu. A H ve D C birbirine eşittir diyor. Yani D C neresi? Burası. Biraz alakasız yerlerdeler. A H da burası. Bu ikisi birbirine eşitmiş. Şurada doksan derece var. Burada da yine eşit iki kenar var. İnsanın aklına ilk etapta burada yine muhteşem üçlüyü kullanmak geliyor. Fakat o maalesef burada çok işimize yaramıyor. Arkadaşlar ben bu yeşil doğruya şuraya iki A diyorum. ikiye tam bölünsün diye. Şuradan bir dik indirirsem bakın şu ikisi birbirine paralel oldu. Burada nasıl bir oran var? bir bölü iki oranı var. Yani e, bizim şu kırmızıyla belirttiğimiz doğruda ne olur? A olur. Tekrar ediyorum. Şuraya biz iki A dersek şu soldaki üçgende sayın arkadaşlarım bir tane de paralel doğru çekersek böyle bir bölü iki oranı oldu. Şimdi burası iki A ise burası da A olur. Peki şimdi kırmızıyla gösterdiğim yerde zaten iki A'ydı. Bunu bize soru vermişti. Şimdi arkadaşlar burada bir desen çalışması yapıyorum. Bakın böyle güzel bir tarama çalışması yaptım. Böyle bir dik üçgen hatırlıyor musunuz? Burası iki A, burası A, burası doksan. Hatta burası da A kök üç olur bakın. Burası kaç derece? otuz derece. otuz altmış doksan üçgenini bize belirtmiş. Dolayısıyla sekizinci sorumuzun cevabı Deniz. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuz gerçekten ünlü kazıkologların hazırladığı çok zor bir soru. Onun için bu soruyu yapamadım diye lütfen kendinizi harap etmeyin. Şimdi bize x kaç derecedir diye sormuş. Şu üç kenarı birbirine eşit vermiş. Şimdi ben şunu şöyle çekersem, şunu biliyorum ki iki iç açının toplamı yetmişe eşit olacak. İki iç açının toplamı bir dış açı. Yani şunlar kaç? otuz otuz. Buraya da ne kalır sayın arkadaşlarım? otuz beş. Şimdi lütfen dikkat edin.
Şu yeşille taradığım ve şurada A E C diye gösterilen üçgenin aynısını bu tarafa da çiziyorum. Şöyle A, E üssü olsun. C şöyle birleştiriyorum. Yani şunun aynısını buraya çizdim. Yine şu doğrunun aynısını buraya çizdim. Ve sayın arkadaşlarım E ile E üssüyü birleştiriyorum. Şimdi bunun aynısını buraya çizdiğimiz için dolayısıyla burası da otuz derece, pardon şunlar otuz beş otuz beş olacak. Şunu yanlış yazmışız. Burası otuz. Çünkü otuz beş otuz beşin toplamı yetmiş olur. Şuraya otuz kalır. Aynısının simetriğini buraya çizdiğimiz için burası da kaç olur? otuz. Şimdi arkadaşlar yani şu soldaki üçgen A E C'yi buraya simetrik olarak aldık. Peki bu açı kaç derece oldu? altmış. Ve bu üçgen de ikizkenar mı? yüz seksenden altmışı çıkarın, yüz yirmi ikiye bölün. Bakın bunlar da altmış altmış. O zaman ne oldu bu? Eşkenar üçgen oldu. Aynı zamanda şunu katladığımız için burası da yine nedir? X'tir. Şurada bir eşkenar üçgen oluştu. Onu da görmüşsünüzdür diye umut ediyorum. Şimdi sayın arkadaşlarım renk kalmadı artık gösterecek. Şöyle bir şey yapalım. Şurada taradığım üçgene dikkat edin. Şu iki kenar böyleydi. Burada taradığım üçgene dikkat edin. Bunlar aynı üçgenler değil mi? Bakın şu kenarları bize eşit vermişti. A, A, A sorunun başına. E bu da A. Bakın iki A, iki tane A. E karşı kenarlarda eşkenardan birbirine eşit çıktı B, B. Demek ki bu turuncuyla gösterdiğim iki üçgen eş üçgenlermiş sayın arkadaşlarım. Peki bunun D açısı kaç dereceydi? yüz on. E bunun da bu A açısı yüz on olmalı. Yani iki x eşittir yüz on. X buradan kaçtır? elli beş. Bu gerçekten çok üst düzey bir soruydu. Bu soruyu yapamadık diye lütfen üzülmeyin. onuncu sorumuza geldik. Arkadaşlar burada ne diyor? A B ve D C birbirine eşitmiş. Şu ve şu kenarlar birbirine eşitmiş. A B C açısı otuz iki, şurası kırk iki, burası X. X kaç derecedir diye soruyor. Şimdi ben arkadaşlar şunu ikizkenar haline getirmek için çok dikkat edin. Bu tarafa doğru da aynısından çiziyorum. Dolayısıyla bu otuz iki derece ise burası da ne olmalıdır? otuz iki. Ondan sonra e, otuz iki, otuz iki, altmış dört, yüz seksenden altmış dördü bir çıkaralım. Hatta şurayı da bulabiliriz önce dış açı. kırk, otuz daha yetmiş, yetmiş dört. yetmiş dört ile otuz ikiyi toplayalım. altı, yüz altı. yüz seksenden yüz altıyı çıkaralım. Yine yetmiş dört. Arkadaşlar bakın ne oldu? Şu D C kenarıyla buraya biz K demiştik. Burası da K'ydı. Burası da K.
Bu kenarla bu kenarın eşit çıkması gerekti. Yani ben bunu buraya doğru aldım. Bunu ikizkenar yapmak için. Fakat bir baktım açılara göre yetmiş dört yetmiş dört. Yani şu kenarla bu kenarın eşit çıkması lazım. E bunun tamamı K. Buradan buraya kadar K olamaz. Bunun da tamamı K. Yani o zaman ne yapıyorum? Diyorum ki bu kırmızı çizgi esasında burada olmamalıymış. Bu kırmızı çizgi burada olmalıymış. Ki bunlar birbirine eşit çıkabilsin. Bakın kırk iki, otuz dört daha, otuz iki daha yetmiş dört, burası da yetmiş dört. Şu an bunlar eşit olabilirler. Diğer türlü eşit olamıyorlardı. Dolayısıyla yetmiş dört yetmiş dört olduğunda arkadaşlar tepe açısına ne kalır? sekiz, yüz kırk sekiz, otuz iki derece kalır. onuncu sorumuzun cevabı bu. Fakat bunun çok iyi anlaşılmadığını tahmin ediyorum. Bir kez daha gösteriyorum. Bakın. Ben ilk etapta şuranın K olduğunu bilmiyorum. Şunun K olduğunu biliyorum ve bunun K olduğunu biliyorum. Bunları birbirine eşit vermiş. Ben diyorum ki şu K'ya eşit olan şuradan bir ikizkenar üçgen alayım. Yani şu yeşil çizgiyi aldım K. Buraya otuz iki, otuz iki dedim. İki iç açının toplamı bir dış açıdırdan burası yetmiş dört çıktı. Toplayıp yüz seksenden çıkarınca bu da yetmiş dört çıktı. Arkadaşlar o zaman burası K iken şuranın da K olması gerekiyor. E buranın K olması ne demek? Bunun tamamı K'ydı. Demek şu noktayı C'ye taşımamız gerekiyormuş. O zaman bu nokta C olunca oluyor. Burası K, burası K. yetmiş dört, yetmiş dört topladık ve yüz seksenden çıkardık otuz iki. Son sorular gerçekten oldukça zormuş. Evet, on birinci sorumuzdayız arkadaşlar. Yine zor bir soru. A B C D'nin iki katı diyor. Yani biz C D'ye bir harf verirsek K, A B'ye iki K. Bunların bir şekilde bağlantısını kurmalıyız. Şimdi e, bu açıyı otuz beş derece vermiş. B A C açısını yetmiş beş. Yani A açısının tamamı yetmiş beş demiş. O zaman yetmiş beş ve otuz beşi toplayalım. beş, beş, on, sekiz, üç daha, on bir, yüz on. yüz seksenden yüz onu çıkaralım yetmiş. Demek ki C açısının tamamı yetmiş. ikiye de bölersek otuz beş, otuz beş diyebiliriz. Şimdi sayın arkadaşlarım bu üçgeni şöyle biraz güzel bir şekilde daha güzel çizelim. İkizkenar hale getirmeye çalışalım. Şöyle bir ikizkenar üçgen yapalım. Burası da yine otuz beş derece olsun. Şunun tamamı neydi arkadaşlar? yetmiş beş dereceydi. Şimdi bakın büyük üçgende taban açılarının toplamı otuz beş, otuz beş, yetmiş. Tepe açısına ne kalıyor? yüz on. yüz ondan yetmiş beşi çıkarırsanız yine buraya otuz beş kaldığını görürsünüz. Burada yine bir ikizkenarlık daha oluştu. Şimdi sayın arkadaşlarım şuraya çok dikkat. Mavi ile göstermiş şu oklara dikkat ederseniz bu iki doğru birbirlerine paralel. Niçin paralel? Bakın bununla bu kaç derecelik açı yapmış? Şu doğru ile şu doğru kaç derecelik açı yapmış? otuz beş. E bununla da bu otuz beş derecelik açı yapmış. O zaman yöndeş açılar birbirlerine eşit oluyor. Demek ki bu doğrular birbirlerine paralelmiş. Üstelik burası iki K ise burası da nedir? iki K. Yani burası bire iki oranı gibi bir şey oldu.
O zaman şimdi rengi, kalemimizin rengini değiştiriyoruz. Ben şunu şöyle uzatırsam arkadaşlar, turanj bir şekilde uzatırsam. Bakın şurada turanjla gösterdiğim oran neydi? bir bölü iki idi. O zaman yani ben buraya A dersem burası da A olmalı ki oran bir bölü iki olsun. Şu A, bu da A. E bunun da eşit olduğunu görmüştük A. Şimdi size büyük soru geliyor. Arkadaşlar şu üçünün eşit olduğu üçgen neydi? Dik üçgen. Yani buranın doksan derece olması gerekir mi? Evet. Bakın muhteşem üçlü hangi üçgende oluyordu? Şöyle gösterelim. Hop şu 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 eşit olması dik üçgende. Bu üçü birbirine eşitse burası dik, burası doksan. E doksandan otuz beşi çıkaralım. doksandan otuz çıkardık. doksan, seksen, yetmiş, altmış. Burası elli beş. E tamamı yetmiş beş olunca x'e de ne kaldı? yirmi. Gerçekten bu da zor bir soruymuş. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum.